Kıymetli sağlık çalışanlarımız, herkese merhabalar. Ankara İl Sağlık Müdürlüğü, Destek Hizmetleri Başkanlığı ve Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı'nca geliştirilen Otomasyon A S M nokta gov nokta tr isimli çağrı programımızın e, yerinde destek ekibi modülünü sizlere anlatacağım. Herkesin cep telefonlarına gönderilen kullanıcı adı, e, şifre ve e, sisteme giriş linki, yani otomasyon nokta gov nokta tr isimli linki tıklayıp sisteme giriş yapıyorsunuz. Sisteme giriş yaptıktan sonra burada gördüğünüz yeşil yerinde, yerinde değerlendirme ekibi var. Bunu e, tıklıyoruz. Bunu tıkladığımız zaman doktor danışma merkezinden e, mobil doktorlu ekiplere gönderilen, yani ilçenizde Çankaya İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde görev yapan yerinde değerlendirme ekibine gönderilen e, çağrıyı görüyoruz. Buraya geldiğimiz zaman buradaki e, sarı düzenleme, e, buradaki mavi detay, buradaki kırmızı da diğer kaç tane kayıt olduğunu gösteriyor. Mesela şöyle açalım maviyi, bu detayını gösteriyor. Bu kaç tane vaka açıldığını gösteriyor. Buradan düzenleyi tıklıyoruz. Düzenleyi tıkladığımız zaman e, bize bu ilgili hastanın bilgileri geliyor. Çankaya İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne göndermiş Mehmet Kadir. Burada tabii kişinin bilgilerinde düzenleme de yapabiliyoruz, güncelleme de yapabiliyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Buradan e, bilgiyi aldığımız zaman hemen işleme alındı diyoruz. İşte ilgili hastanın adresine gidip artık e, teslim yapılacak ya da başka doktorların ne söylediği e, işlem varsa onları e, komuta merkezinde söylenen işlemleri yapmak için gidiliyor. Bunu kaydettiğimiz zaman burada işlem işlem alındı oluyor. Görüyorsunuz. Şurada durum işleme alındı. Kim tarafından? Mustafa Atilla Işık tarafından işlem alındığı görünüyor. Ee, bunu daha sonra ilgili saha ekipleri işlemlerini bitirdikten sonra bunu alıp buraya tabii ilçe açıklamayı da giriyor. Kapat butonuna basıyor. Buraya geliyor. Açıklama nedir? İlgili hasta, ilgili hastaya test yapıldı ya da ilaç verildi. İlaç ee, verildi diyoruz. Sonra bunu kaydediyoruz. Burada dosya yükle ile ilgili alanlar var. Buraya tabii hastanın sağlık raporları ve benzeri şeyler ileriki aşamalarda yüklenebilir ama şu anda burayı aktif hale getirmedik. Sonra bunu kaydettikten sonra form kapatıldı diye bir uyarı veriyor. Formumuz kapatılıyor. Yani işlemler bitmiş oluyor. Buradaki komuta merkezindeki doktorlar da bu işlemi görüyorlar. Görüyorsunuz. Aktif bildirimler sıfır oldu. Sonlandırılmış bildirimler iki tane görünüyor.
Kapattığınız bildirimler iki tane kişinin. Taleplerin bekleme süreleri tıkladığımız zaman Çankaya İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde hiçbir vakanın beklemediğini görünüyor. Genel talep raporlarından e, başlangıç ve bitiş tarihine girip hastanın kimlik ve adını soyadını e, girip getir dediğimizde hemen vakaları getiriyor. Hasta kayıt sorgulama ekranındansa hastanın e, başlangıç ve bitiş, hastanın T C kimlik numarasını e, yazdığımız zaman Çankaya İlçe Sağlık'taki vakaları getiriyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.